Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal pire berberken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yüklerken, işte size çok güzel bir masal. Tavşanla Kaplumbağa masalı. Koşmak neye yarar? Yola vaktinde çıkmalı. Bu gerçeği anlatır tavşanla kaplumbağanın masalı. Gel beraber bir bahse girelim seninle demiş kaplumbağa tavşana. Şu karşıya senden önce varırım ben. Hoppala demiş yel gibi koşan tavşan. Sen aklını mı kaçırdın? Deli hekimine git de sana Hint yağı içirsin demiş tavşan. Kaplumbağa bahse giriyorum, deliysem sana ne demiş. Götürmüş koymuşlar karşıya. Bahsi kazanan ne alacak, ne koymuşlar, kimi yargıç seçmişler, orası değil işin önemli yanı. Karşısı tavşan için dört adımlık yer. Ama adım diyorsam tavşan adımı. Hani o can havliyle kaçarken yaya bıraktığı köpeklere ovaları arşınlatan adımlardan. Demek isterim ki vakti varmış tavşanın otlamak, uyumak, kulak vermek için rüzgarın nereden estiğine. Bırakmış yürüsün kaplumbağa. Kaplumbağa düşmüş yola emekleyerek, ağır ağır acele ederek. Tavşansa şanına layık bulmamış şıp diye kazanılacak bir zaferi. Yarışa geç gireyim de bari demiş, maskara olmayayım el aleme. Ot yemiş, yan gelip keyfine bakmış. Yapmadığı şey kalmamış yarıştan başka. Sonunda bakmış kaplumbağa ha vardı ha varacak karşıya, fırlamış o zaman bir ok gibi. Ama boşa gitmiş bütün çabası. Kaplumbağa varmış hedefe çoktan. Nasıl demiş hangimiz yarışı kazanan? Neye yaradı hızlı koşman? Bir de ev taşısaydın sırtında, o zaman nice olurdu halin.